Herkese merhaba. Eşdeğer ilaç konusunda bilgilendirme yapmak istiyorum bütün vatandaşlarımıza. Eczanelerde muadil ilaç, eşdeğer ilaç, bu bunun aynısı gibi söylemlerle sizlere sunulan ilaçlar konusunda eczacınıza güvenmenizi istiyorum. Eczacı ilacın uzmanıdır. Eczacı eşdeğer ilaç verme konusunda da uzmandır ve yetkindir. 2009 yılında Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı eşdeğer ilaç yönetmeliğiyle de eczacının bu konuda yetkisi olduğu zaten yayınlanmıştır. Eşdeğer ilaçlar orijinal ilaçların birebir tamamen aynısıdır. Öncelikle bir ilaç üretildiğinde ilk üretilen ilaç orijinal ilaçtır. Ancak daha sonra bu ilacın aynısını başka firmalar yaptığında biyoeşdeğerlik çalışmalarıyla, bunlar çok ciddi çalışmalardır üniversitelerde yapılan, her iki ilacı da hasta kullandığında aynı etkiyi gördüğünü ispatlayan çalışmalardır. Bu ispatlar alındıktan sonra bakanlık üretime izin verir ve ticari kaygılar nedeniyle fiyatları farklı olabilir tabii ki. Ancak eşdeğer ilaç orijinalinin aynısıdır. Aynı etkiyi gösterir. Gerçekten biz eczanelerimizde duyuyoruz. Bu bana iyi gelmedi. O zaman diğeri de iyi gelmez. Bunun nedeni birazcık psikolojik etkidir. Gerçekten o ambalajı görmediği için hasta inanmıyor olabilir. Ancak eczacılar reçetede yazanın aynısını vermek isterler her zaman. Vermemeleri kendilerine de prosedür anlamında daha fazla bir prosedür çıkarmaktadır. Ancak piyasada ilaçların bulunmaması, ilaç fiyat farkları, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tüm ilaçların fiyatını eşit ödememesi, fiyat farkı çıkarması gibi nedenlerle mecburen eşdeğer ilaç vermek durumunda kalabilirler. Bu konuda bütün vatandaşlarımızdan, bütün halkımızdan eczacılara güvenmelerini ve eczacılara yardımcı olmalarını rica ediyorum.